Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Şu anda bir elimde Galaxy Note beş, diğerinde ise Galaxy S yedi Edge var. Acaba bu iki telefon bir araya gelseydi, sahip olduğu özellikleri gelişerek tek bir telefon oluştursaydı nasıl olurdu? Evet, beklenen an nihayet geldi. Bu videomuzda Samsung'un yeni amiral gemisi Galaxy Note yediyi ya da bir başka ifadeyle az önce sorduğumuz sorunun cevabı olan akıllı telefonu yakından tanıyacağız. Şimdi isterseniz sözü daha fazla uzatmayalım ve teknik özelliklerle videomuza devam edelim. beş nokta yedi inç büyüklüğünde ve iki bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk piksel çözünürlüğünde Super AMOLED ekrana sahip olan Galaxy Note yedinin ülkemiz versiyonu Exynos seksen sekiz doksan işlemcisinden güç alıyor ve dört gigabayt low power yani düşük güç tüketimli D D R dört bellekle geliyor. Depolama kapasitesi altmış dört gigabayt olan ve microSD hafıza kartı desteğiyle gelen telefon on iki megapiksel çözünürlüğünde ana kamera ve beş megapiksel çözünürlüğünde ön kameraya sahip. Daha gelişmiş güvenlik için parmak izi sensörü yanında iris sensörüne de sahip olan Galaxy Note yedi, Android altı nokta sıfır nokta bir işletim sistemi üzerinde yeni nesil TouchWiz arayüzüyle çalışıyor ve üç bin beş yüz miliamper kapasiteli pilden güç alıyor. Galaxy Note yediyi elime alır almaz bende heyecan yaratan ilk detay tasarım ve kullanım ergonomisi oldu. Daha önceki pek çok incelemede ifade ettiğim gibi herhangi bir akıllı telefon için tasarım dilinin yuvarlatılmış hatlar yerine köşeli hatlar üzerine kurgulanmış olması beni daha fazla cezbediyor açıkçası. Bu açıdan değerlendirdiğimde neredeyse dikdörtgen profil taşıyan Galaxy Note yedinin bende heyecan yarattığını açıkça ifade etmem gerekiyor arkadaşlar. yedi nokta dokuz milimetre kalınlığında ve yüz altmış sekiz gram ağırlığında olan telefon, Samsung'un üst seviye cihazlarından alıştığımız üzere metal ve camı ince bir işçiliğin emeği olarak bir arada sunuyor. Yalnız burada bazı ilginç detaylar da yok değil arkadaşlar. Galaxy S altı Edge Plus ve Note beş modellerinde aynı iPhone altı S ailesinde olduğu gibi yedi bin sınıf alüminyum kullanan Samsung, Galaxy S yedi serisinde ise altı bin sınıf alüminyuma dönüş yapmıştı. Videomuzun başrol oyuncusu olan Galaxy Note yedi ise yeniden çıtayı yükselterek yedi bin sınıf alüminyumdan istifade ediyor. Yani camların birleştiği noktada iskeletin ana taşıyıcısı olan metal artık çok daha güçlü. Tasarım seviyesinde dikkatimi çeken bir başka ilginç nokta ise üç boyutlu simetri. Aslına bakarsanız telefon tutuşunu bu denli konforlu ve keyifli hale getiren unsur da tam olarak bu. Neden bahsediyorum derseniz eğer, Galaxy Note beşin ön kısmı düz, arka kısmı ise hafif kavisli profildeydi. Galaxy S yedi ve S yedi Edge modellerinde ise ön kısım arkaya doğru agresif oranda kavis yaparken arka kısmın konveksi ise daha düşük profildeydi. Galaxy Note yedide ise detaylardaki hassas hesaplamaların bir göstergesi olarak ön ve arka kısım eşit parametrelerde buluşuyor. Yani benim gibi simetri tutkunlarını mutlu edecek gibi görünüyor. Çok kısaca özetlemem gerekirse telefonu ikiye bölen metal çerçevenin önünde ve arkasında kalan camlar ve camların kavis oranı aynı. Kimilerine ufak bir fark gibi görünebilir ama Galaxy Note beş bir yana Galaxy S yedi Edge'le kıyaslandığında dahi tutuş hissiyatına yarattığı pozitif etki kendisini hemen belli ediyor. Selefi olan Galaxy Note beşe kıyasla kamera çıkıntısının azaltıldığı telefon özellikle ön tarafta hissedilir farklar içeriyor. Çift taraftan kavisle birlikte ekran çerçeve kalınlığının bir nokta bir milimetreye düşürülmüş olması kenarlardan çerçevesiz görüntü etkisi yaratmış. Üstelik Note beş ile kıyaslandığında telefon hissedilir oranda daha dar ve bu da tek elle kullanıma ekranın her köşesine mümkün olduğu kadar rahat erişmenizi sağlıyor. Tek elle kullanım demişken kavisli ekranın katkısı ile yanaklardan iyi oturan telefonun herhangi bir köşesine ulaşmak benzer ekran boyutuna sahip diğer telefonlara nazaran çok daha kolay. Telefon ön alt kısmında radikal bir değişim bulunmuyor. Fiziksel home butonu güncel parmak izi sensörünü taşımaya devam ediyor Ve hem okuma hızı hem de okuma tutarlılığı en az Galaxy S yedi Edge kadar başarılı. SIM ve S D kart slotunun tepe kısmına yerleştirildiği telefonda kalem, üç buçuk milimetre kulaklık girişi, hoparlör, diğer mikrofon ve U S B konektörü alta konumlandırılmış. Samsung adına çeşitli ilkleri taşıyan Galaxy Note yedinin bir önemli özelliği ise U S B tip C standardına adapte olması. Arka tarafta U S B üç nokta bir teknolojisinin çalıştığı bu özellik hem kabloyu çift taraflı kullanım esnekliği sağlıyor hem de arka tarafta protokoller güncellenip teknoloji geliştiği için gerek şarj gerekse de dosya transfer hızları arttırılmış oluyor. Yani Galaxy Note beş ile kıyasladığımızda pil kapasitesi yüzde on altı artarken dolum süresi ise sadece yüzde beş yükselmiş. Dolayısıyla kocaman bir teşekkürü de U S B tip C standardına yolluyoruz. Öncül Note modellerine kıyasla Galaxy Note yedi I P altmış sekiz sertifikası ile bir buçuk metre derinlikte otuz dakika boyunca suya karşı mukavemet gösterebiliyor. Üstelik Gorilla Glass beşi kullanan ilk akıllı telefon olarak bir nokta altı metre yüksekliğe kadarki düşmelerde telefonun hem ön hem de arka camı Gorilla Glass beş sayesinde kırılmaya karşı çok daha dayanıklı. Bu önemli zira ekran kırılmaları tamir sürecindeki en masraflı kalem oluyor maalesef. Bu kadar detay sonrasında şimdi isterseniz biraz da kaleme yakından bakalım. Galaxy Note beşinki ile benzer şekilde düğmeli mekanizmaya sahip olan kalem, bastığınız anda ucunu çıkartarak kolayca çekip almanızı sağlıyor. Galaxy Note beşin en çok tartışılan yönlerinden birisi olan kalemin ters takılmaya bağlı sorun çıkarması bu jenerasyonda aşılmış. Zira kalemi ters soktuğunuzda çok az içeri girdikten sonra duruyor ve cihazın zarar görmesini engelliyor. Tepeden ölçüldüğünde çapı dört nokta iki milimetre olan kalemin yüksekliği ise yüz sekiz milimetre. Genel görünüm olarak Galaxy Note beşin kalemine oldukça benzeyen Note yedinin yeni S Pen'i teknik olarak heyecan verici bazı geliştirmeler içeriyor. İki kalem arasında pratik kullanımı etki eden en büyük güncellemeler gecikme süresi ve basınç hassasiyetinde. Galaxy Note beşin kalemi yetmiş milisaniye gecikme süresiyle çalışırken Galaxy Note yedide bu değer elli milisaniye. Basınç hassasiyeti ise iki kat artışla iki bin kırk sekizden dört bin doksan altı noktaya yükselmiş. Tüm bunlara ek olarak kalemin uç çapı da selefine göre bir nokta altı milimetreden sıfır nokta yedi milimetreye düşürülmüş. Kalemin üzerindeki butonu ise işlev olarak silgi görevi atanmış. İşte tüm bu teknik verilerin günlük kullanıma yansıyan en önemli sonucu ise sanki herhangi bir kalemle kağıda not alıyormuşçasına kolay ve keyifli bir kullanım sunuyor olması. Tabi S Pen için yazılım arayüzü de gözden geçirilmiş ve bir takım yeni fonksiyonlar eklenmiş. Nedir bunlar? Kısaca anlatayım isterseniz. Galaxy S yedi serisinden sonra beklendiği üzere Galaxy Note yedide de Always On Display, yani sürekli açık ekran özelliği bulunuyor ve S Pen ile bu ekranda da notlar alınıp kaydedilebiliyor. Kullanım esnasında bence daha iyi olabilecek tek eksi yan ise cihazı uyandırıp biraz kullandıktan sonra kilit ekrana dönerseniz kalemi tak çıkar yapmadan yeniden not alamıyorsunuz ne yazık ki. Yine yeni bir özellik olarak kalemi götürdüğümüz herhangi bir yeri yüzde üç yüze kadar büyütebiliyoruz. Bakış adı verilen diğer özellik vasıtasıyla herhangi bir ekranı aktif olarak küçültüp istediğimiz herhangi bir menüde tek dokunuşla ekrana getirebiliyoruz. Zaten bir ön izlemesi siz onu ekrana getirene kadar ekranda kalmaya devam ediyor. Bu özelliğin çalışmadığı tek istisna ise ön kamera oldu. Ön kamera açıkken kullanıcının kendisini görebilmesi adına bakış modu burada çalışmıyor.
Bir de çeviri özelliği var. Kalemi tuttuğunuz herhangi bir kelimeyi dilediğiniz dile çevirebiliyorsunuz. Tabi arka planda Google çeviri hizmeti çalıştığından performansı biraz da sizin internet bağlantınızla ilgili. Benim gerçekten şaşırdığım ve başarılı bulduğum özellik ise akıllı seçim teknolojisi. Bunu aktif ederseniz örneğin YouTube'daki bir videoyu istediğiniz görüntü oranıyla yakalayıp GIF formatında, yani hareketli olarak çıktısını alabiliyorsunuz. Yazılım ve donanımın ileri seviyede ahenkli çalıştığını gösteren muazzam bir örnek olmuş bu. Galaxy Note yedinin I P altmış sekiz sertifikasına sahip olduğunu söylemiştim. Benzer şey kalemi için de geçerli. Suya düşse bile kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Yani örneğin yağmurlu bir havada ıslanmış ekranın üzerine ıslanmış kalemiyle herhangi bir sorun yaşamadan notlar alabilmek mümkün kılınmış. Üstelik kalem yuvası boşken telefon suya düşse bile sorun yaşamıyor. Zira telefonun iç izolasyonu gerçekten başarılı. Donanım tarafına geçelim ve her zaman olduğu gibi ekranla başlayalım isterseniz. beş nokta yedi inç ekran boyutu ve iki bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk piksel çözünürlük kombinasyonu Samsung'dan aşina olduğumuz bir paket. Hem Galaxy Note beş hem de Galaxy S altı Edge Plus'ta da görmüştük benzer kombinasyonu. Tabi yeni telefon dünyanın en iyi mobil ekranı olan Galaxy S yedi ailesinin panel teknolojisini taşıyor ve Note serisi için bazı ilklerle geliyor. Nedir bunlar? Birincisi çift taraftan kavis özelliği. Kavis oranı Galaxy S yedi Edge gibi olmadığından kullanımı belki o derece rahat değil ancak Edge ekranı yerini koruyor ve çeşitli uygulamalar için ek işlevleri değerlendirebiliyor. İkincisi ise Always On Display özelliği. Yani ekran kapalı iken saat, takvim ve bildirimleri telefonda sürekli görebiliyoruz. Eğer bu özelliği kapatmaz isek. Üstelik artık üçüncü parti uygulama desteği de söz konusu. Yani Always On Display özelliğini Galaxy Note yedi ile birlikte çok daha verimli bir şekilde kullanabileceğiz. Galaxy Note yedinin ekranı yeni nesil televizyonlarda gördüğümüz H D R teknolojisine destek veriyor. Yani ekranda özel bir H D R modu bulunuyor ve aktif olduğunda kontrast, parlaklık ve renk üretiminde panelin tüm gücü en yüksek düzeyde çalıştırılabiliyor. Tabi bunun için uygulamanın bu özelliği desteklemesi gerekiyor arkadaşlar. Şu aşamada elime geçen bilgilere göre Amazon Prime Video uygulaması bu özelliği kullanan ilk yazılım olacak gibi görünüyor. Özellikle Galaxy S yedi Edge'in ekranıyla kıyasladığımızda arka tarafta sürücülerinden renk profillerine kadar bazı iyileştirmeler var gibi geldi bana. Zira ekranın özellikle beyaz renk başarımı daha yüksek gibi hissettim. Piyasa versiyonu test örneği elime ulaştığında bu konuyu özellikle araştıracağımı söyleyebilirim. Ama günün sonunda piksel yoğunluğu inç başına beş yüz yirminin az altında olan ekran gerek renk üretim kabiliyetleri gerekse de görüş açıları ve hareketli sahnelerdeki yetenekleriyle en iyi ekran sıfatını koruyacak gibi duruyor. Performansı etki eden temel bileşenler yani işlemci, bellek ve depolama birimi ise eleştiriye kısmen açık. Aslında bu telefona neden Galaxy Note yedi dendiğini belki daha iyi anlıyoruz çünkü bahsettiğim bileşenler büyük oranda Galaxy S yedi Edge ile aynı. Telefonun ülkemize gelecek versiyonu Exynos seksen sekiz doksan işlemcisini kullanıyor. Yani temel performans verileri muhtemelen Galaxy S yedi ailesiyle benzer çıkacaktır diye düşünüyorum. sekiz çekirdekli olan platforma aynı zamanda ARM'ın on iki çekirdekli Mali T sekiz yüz seksen grafik birimi eşlik ediyor. on dört nanometre üretim geometrisiyle geliştirilen işlemci eğer C P U Z uygulaması yanlış göstermiyorsa R bir P bir revizyonunu koruyor. Dolayısıyla verimlilik artırıcı teknik herhangi bir errata güncellemesi yok diyebiliriz. İşte tüm bu verileri alt alta koyduğumuz zaman pek çok testte Gerek işlemci gerekse de grafik performansı olarak muhtemelen Galaxy S yedi ailesine benzer değerleri görebileceğiz gibi duruyor. Ha, farkları olur mu ya da olacaksa nerede olur derseniz eğer, sistem kaynaklarını sürekli olarak tam yük altında tutan ve gerçek dünya koşullarını simüle eden bir takım senaryolarda daha büyük şasenin yarattığı daha iyi termal avantajla Note yedi bir miktar avantajlı olabilir ama bunun ölçümlemesi gerçekten çok kolay değil. RAM tarafında ise dört gigabayt low power yani düşük güç tüketimi D D R dört bellek devam ediyor. Açıkçası altı gigabayt RAM beklentisi gelecek yıla kalsa da daha fazla bellek daha yüksek performans anlamına gelmiyor. Zira Galaxy Note yedi şu ana kadar kullandığım en hızlı ve tepkisel Android telefonu oldu. Üstelik erken örnek cihazlardan birisini kullanmama rağmen. Ha, gönlümüzden geçen altı gigabayt RAM'di. Zira teknik konular söz konusu olduğu zaman her zaman daha fazlasına kapımız açık ama altı gigabayt olmaması bunun altı gigabayt RAM'e sahip olan telefonlardan daha yavaş ya da daha az tepkisellikle çalıştığı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Depolama tarafında ise ilk etapta tek seçenek olarak altmış dört gigabaytı göreceğiz. İleride yüz yirmi sekiz gigabayt çıkar mı? Çıksa bile ülkemize gelir mi bundan emin değilim. Ama bugün iPhone altı S ailesi ve kimi Çinli telefonlardan yüz yirmi sekiz gigabaytlık seçenek olduğuna göre Samsung da muhtemelen orta uzun vadede yüz yirmi sekiz gigabaytlık özel bir versiyonu Note yedi ailesine dahil edebilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi Samsung bunu çıkarsa bile ülkemize gelir mi? Gelse bile fiyatı ne olur? İşte bunlar kocaman soru işareti. Günün sonunda teknik olarak altmış dört gigabayt, kullanılabilir olaraksa elli elli beş gigabayt arası kapasite pek çok kişi için fazlasıyla yeterli gelecektir. Gelmeyenler için ise microSD hafıza kartı kullanıma hazır bekliyoruz zaten. Yalnız şöyle bir durum söz konusu, Samsung'un geçtiğimiz günlerde duyurduğu U F S standartındaki yeni nesil microSD hafıza kartları ne yazık ki Galaxy Note yedi tarafından desteklenmiyor. Toparlayacak olursam eğer, genel ve oyun performansı en az Galaxy S yedi Edge kadar başarılı, depolama kapasitesi ise fazlasıyla yeterli bir pakete sahip Galaxy Note yedi. Rekabet söz konusu olduğunda ise performans düzeyinde Snapdragon sekiz yüz yirmi bir platformunu kullanan ve ülkemize gelmesi muhtemel telefonlar gerek C P U gerekse G P U seviyesinde sayısal verilere önem verenler için muhtemelen bir miktar daha yüksek sentetik test sonuçlarına imza atabilir. Evet, gelelim kameraya. Aslında genel bakış olarak Galaxy S yedi ailesiyle büyük oranda benzeşen teknik altyapıdan bahsedebilirim. Aynı sensör paketiyle önde beş megapiksel, arkada ise on iki megapiksellik kameralara f bir nokta yedi diyafram eşlik ediyor. Ancak asıl fark arka planda karşılıyor bizi. Çünkü Samsung Galaxy Note yediye donanım seviyesine ekleme yaparak yepyeni yetenekler kazandırmış. Nedir bu ekleme derseniz, Samsung'un N X serisi fotoğraf makinelerinde kullanılan özel görüntü işlemcisi mobil uyarlanmış versiyonuyla çıkıyor karşımıza. Peki bu işlemci bize ne kazandırıyor diye soracak olursanız, tek başına H D R video kaydı desem de yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Ama durun bir dakika, sadece bu da değil. Galaxy Note yedinin kamerası aynı zamanda H iki yüz altmış beş kodekini kullanarak video kaydı gerçekleştirebiliyor. Yani özellikle dört K videoların görüntü kalitesinden taviz vermeden daha düşük boyutta tutulmasını sağlıyor. Görüntü işlemcisi kimisini anlattığım, kimisini ise detaylı incelemeye bıraktığım özelliklerin merkezi işlem birimine daha az yük bindirerek yapılmasını sağlayarak hem genel sistem akıcılığının korunmasına hem de daha düşük pil sarfiyatına vesile oluyor. Görsel kaliteye gelecek olursam eğer, ilk izlenimlerim itibariyle Galaxy Note yedi yazılım güncellemesine bağlı olarak otomatik çekim modunda sanki biraz daha iyi görüntü kalitesi sunuyor. Gerek renk üretimi gerekse de keskinlik ve pozlama tarafında. Daha fazlasını isteyenler tam kontrol için kameranın Pro modunda kullanabilir diye düşünüyorum.
Merhaba arkadaşlar, şu anda Samsung Galaxy Note yedinin kamera performansına ilişkin bir video kaydı gerçekleştiriyoruz. Benim durduğum pozisyon itibariyle soldaki görüntü Note yediye ait, sağdaki görüntü ise Note beşe ait. Sonucunda iki telefon arasında kıyaslama yaptığımız zaman Note yedi tabii ki çok daha yeni bir e, kamera altyapısına sahip hem donanım olarak hem de yazılım olarak, ama tabii Note serisinin devamı olduğu için Samsung S yedi Edge'in yanında Note beş ile kıyaslamak gerekiyordu ve şu anda aslında iki e, telefonun hem görüntü tarafındaki farklarını hem de telefonların mikrofonları üzerinden e, video kaydı esnasındaki ses farklarını e, şu an görmektesiniz. Dediğim gibi sağ taraftaki görüntü Note beş, sol taraftaki görüntü ise Note yediye ait. Biraz da yazılım arayüzünden bahsedelim isterseniz. Test ettiğim telefon Android altı nokta sıfır nokta bir ile çalışırken kulağıma fısıldananlar doğru ise Galaxy Note yedi çok hızlı bir şekilde Android yedi güncellemesini alacak gibi görünüyor. Gerek ana ekranı gerekse de uygulama çekmecesi aslında bakılırsa TouchWiz arayüzünün D N A'larını koruyor diyebilirim. Tabi arayüzü daha hoş gösterecek ve kullanımı daha kolay hale getirecek bir takım ikon güncellemeleri ve yenilikler de yok değil. Örneğin bildirim ekranı üzerinden artık mavi ışık seviyesini ayarlayabiliyoruz. Başta gece karanlığı olmak üzere farklı ışık koşullarında gözünü dinlendirmek, dinlendirirken telefonu kullanmak isteyenler için bu önemli çünkü mavi ışık seviyesi teknoloji dünyasındaki son dönemin popüler konuları arasında. Arayüzün geneline baktığımda Samsung'un hafifletme çalışmalarının devam ettiğini söyleyebilirim. Aslına bakarsanız bu son derece normal çünkü Android işletim sistemi her geçen gün daha fazla kabiliyet kazanırken işletim sistemine eklenen özellikler çerçevesinde TouchWiz'deki benzer özellikler ve gereksiz ayrıntılar ayıklanarak arayüz hafifletiliyor. Galaxy Note yedi kapsamında görselliği en fazla değişen kısım ayarlar bölümü olmuş. Daha anlaşılabilir olan ayarlar kısmında özellikle ekran ve gelişmiş ayarlar sekmesinde cihazı büyük oranda kişiselleştirebilmek mümkün. İkon boyutundan kolay kullanım arayüzüne kadar envai çeşit seçenekle zenginleştirilen arayüzün benim en çok dikkatimi çeken kısımlarından biri de güvenlik bölümü oldu. Zira iris sensörünün yönetimini bu kısım altında gerçekleştiriyoruz. Kullanması son derece basit olan iris sensörü için tek yapmanız gereken gözlerinizi tanıtmanız. Uygulama süreci parmak izine göre çok daha kısa olan iris tarayıcısı tek gözüne problem olanlar için tek göz taramasıyla da çalışabiliyor. Şunu söylemeliyim ki arkadaşlar, sensörün irisinizi taraması gerçekten inanılmaz hızlı gerçekleşiyor. Hatta tahminimden çok daha iyi olduğunu söylemem gerekiyor. Sadece birkaç sorun var. Bunlardan ilki cihaz uykudayken iris tarama çalışmıyor. Diğeri ise maalesef bu teknolojinin ışık hassasiyeti çok yüksek. Eğer önünüzde veya arkanızda gözünüzü taratma esnasında çok yüksek ışık seviyesi varsa veya daha sonrasında farklı ışık seviyelerinde cihazı kullanmak isterseniz eğer Kimi zaman algılamada bir takım sorunlar ortaya çıkabiliyor. Iris taramanın şu aşamada Samsung'u ayrıştıran özellik olduğu kesin ama ne zamanki üçüncü parti uygulamalar bu teknolojiyi daha yaygın bir şekilde kullanmaya başlar, işte o vakit iris tarama sanki daha değerli bir özellik olacak gibi görünüyor. Zira şu aşamada güvenlik söz konusu olduğunda parmak izi sensörünü kullanmak iris taramayı kullanmaya göre bir miktar da olsa daha pratik, bunu itiraf etmem gerekiyor. Bunların dışında başta internet tarayıcısı olmak üzere hemen her uygulama süper hızlı çalışıyor. Yüksek performanslı bilgisayar kıvamında internet deneyimi gerçekten çok keyifli. Oyun tarafı için yine ilk defa Galaxy S yedi serisinde gördüğümüz oyun kaydı ve yayınlarını içeren araçlar yerini korurken Vulkan desteği de zamanla ön plana çıkacak gibi görünüyor. Vulkan Samsung'a özgü değil elbette. Chipset'ten gelen ve her firmanın kullanabileceği teknoloji, fakat Samsung tarafı finansal gücün verdiği destekle bu konuda daha hızlı yol alacak gibi görünüyor. Samsung'da yıllardır olan ekranı ikiye bölerek çift uygulamayla çalışma ve tek elle kullanım modu da tahmin edebileceğiniz üzere Note yedideki yerini koruyor. Galaxy Note yedide gelişmiş biyometrik koruma teknolojiyle birlikte güvenlik klasörü adı altında yeni bir yazılım özelliği daha sunuluyor. Bu özellik vasıtasıyla içine örneğin iris taramayla erişebileceğiniz, yani sizden başkasının açamayacağı klasörde özel dosyalarınızı veya gizli bilgilerinizi tutabilirsiniz. Yazılımı destekleyici servisler olarak şu an bizler için çok fazla anlam ifade etmese de Samsung Pay, cihazlar arasında daha iyi içerik transferini sağlayan Samsung Switch, Knox ve Samsung özgü bazı diğer detaylarda yerini korumaya devam ediyor. Kullanma şansı yakaladığım telefonu belli oranda zorlamama rağmen ısınma ile ilgili herhangi bir sorun tespit etmedim. Ama emin olabilmek için detaylı testlere tabi tutmam gerekecek. Bu arada Galaxy S yedi ailesinde olduğu gibi U S B konnektörünün nem sensörü var. Dolayısıyla o kısım ıslakken cihaz şarj olmayı kabul etmiyor. Ayrıca bana gösterilen şarj adaptörü de Galaxy S yedi ailesindekiyle aynı. Uyarlanabilir hızlı şarj özelliğini destekleyen ve beş volt ile iki amper sağlayan adaptör bulunuyor. Benim kullandığım cihazın yanında gelen U S B kablosunun bir ucu tip C, diğer ucu ise tip A profilindeydi. Piyasaya çıkan kablo böyle mi olur yoksa her iki ucu da tip C olup adaptör de buna uygun mu gelir, açıkçası bundan emin değilim. Bu arada ülkemizdeki ön siparişi başlamakta olan Galaxy Note yedi için Samsung Türkiye Gear V R ve bununla birlikte Gear V R'da kullanılabilecek bir takım ücretli içerikleri hediye edeceğini söylüyor arkadaşlar. Samimi olmam gerekirse şu ana kadar kullandığım en heyecan verici Android telefon oldu Galaxy Note yedi. Hatta an itibariyle telefon dünyasının en iyisi olduğunu bile söyleyebilirim. Eksikleri yok mu? Pek tabii ki var. Özellikle kimlerin büyük ihtiyaç duyduğu kızılötesi sensör ve F M radyo ne yazık ki bu telefonda da bulunmuyor. Ayrıca bugün itibariyle en hızlı işlemciye sahip olmadığı da açık. Ama günün sonunda sunduğu özelliklerin geneli ve vaat ettiği deneyim itibariyle Galaxy Note yedinin rekabet çıtasını farklı bir noktaya taşıyacağı da açık arkadaşlar. Evet, ben Erdi Özüağ. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.